Evet arkadaşlar, Bitlis'in Tatvan ilçesindeyiz. Bildim bileli bu ilçenin giriş çıkışlarında bir çevre yolu yapılacak diye tabela var. O tabelayı ben yıllardır orada görüyorum. Keza ne hikmetse yapılmıyor bir türlü. Bir ilçeye de giriş çıkışımız yaklaşık öyle zamanlar oluyor ki bir saati de buluyor. 45 dakika, yarım saat. Çok da uzun bir yer değil zaten. Toplamında 5-6 kilometrelik bir yol. Yani bir Van'dan geldiğimiz zaman Bitlis'e doğru giderken şu Tatvan'ın içinden geçiyoruz. Küçük araçların bu aceleciliği ki böyle her taraf dolu görüyorsunuz. Zorla önümüze atlamalar. Dünya kadar kaza oluyor. Arkadaş, bu çevre yolunu niye yapmıyorsunuz ya? Hele bir de buranın bu yaz, bir de bunu kışın düşünün. Kışın zaten Allah'ın belası haline gelen bir yer oluyor burası. Güzel bir ilçe, şirin bir ilçe. Harbiden yani çok hoş bir ilçe ama şu trafik ya bilmiyorum ne anlatayım. Ya karşı taraf öyle, burası böyle. Bir ilçeye giriş çıkış bir saat sürer mi arkadaş ya? Hani yetkililere buradan sesleneceğim de ne kadar duyarlar sesimizi onu da bilmiyorum. Şu çileden kurtulalım artık ya. Yakışıyor mu? Biz kaçıncı yüzyıldayız ya? Bir ilçenin içinde bu kadar trafik yoğunluğu, büyük araçlar burada, küçükler burada, otobüsü burada. Ya başka yol yok yani, alternatif yol yok. Şu rezilliğe bir bakın ya. Tabii bu ilçenin bir de aynı bu şekilde <laughs> girip çıkana kadar da böyle belki 100 taneden fazla da ara sokağı var. Çok büyük bir yermiş gibi zırt pırt kavşakları var. U dönüşü yapanlar, mahallelerden gelenler. Ne oluyor otomatikmen? Ya zincirleniyor, kilitleniyor, gidiyor burası. Harbiden sabır isteyen bir duruma geldik. Kafayı yiyoruz ya. Şimdi büyük araç şoförleri sonuçta takolarla gidip geliyorlar. Belirli bir araç sürme zamanımız var. Doğru mu? E şimdi buraya girdiğimiz zaman o sürenin bir saatini biz burada yiyoruz ya. Normalde yol gidemiyoruz artık. Bir saatimiz burada gidiyor. Toptancılar içeride. Yani bakın marketler içeride. Marketlere, toptancılara böyle arabalar getirip de yük boşalttıkları zaman ki alternatifleri yok. Mecbur getiriyorlar. Şuraya bakın. Ya şimdi polis gelir buna der ki gel gece boşalt. Gece de mal sahibi der ki yok benim marketim kapalı, ben gelip boşaltmam. Ha çok şükür biraz rahatladık. Abi şoför de market sahibiyle veya toptancıyla polis arasında ikilemde kalıyor. Polis gece geleceksin diyor. Toptancı yok ben gündüz boşaltırım diyor. Gel al işte buraya da girdiğin zaman burası allak bullak oluyor.